Bu arada bir şey diyeceğim. Deniz'le konuştuk falan. Küs değiliz. Aramız eskisi kadar iyi değil ama küs değiliz. Ya iyi yani aramız. Kıza gidip yorumlarına falan şey yazmayın. Görüyorum. Çocuğun parasını yedin şey yaptın falan yazmayın. Durun kapı çalıyor, geliyorum. Minecraft'a gireceğim. Parasını yedi falan filan yazmayın. Sonuçta Deniz'e videoya davet eden benim. Hani videoya davet eden benim. İsteseydim söylerdim hani videoda daha tutarlı davranalım, bu kadar şey yapmayalım falan diye. İsteseydim öyle derdim. Hani tamamen kendi isteğimle olmuş bir şey bu benim. Böyle olmasını da ben istedim. Dedim istediğin her şeyi alabilirsin dedim. Yayın uzun sürecek. Çakal yarısına. Çakal dün geldi zaten. Şöyle düşünün, kimseye kırmayın. Bir kızın yerinde olduğunuzu düşünsenize. Arkadaşlar kıza para kazanan bir insan. Kendisi de bir yayıncı yani. Anladınız mı? Yani hiç kimseyi kırmanız gerek yok. Düşünsenize o kadar fazla yorum geldiğini size. Küs müsünüz Deniz? Yok. Dün konuştum. Küs değiliz şu an. Kimse kaldıramaz bunları. Üzerine etmeyin. Ne olur üzerine etmeyin. Hayır, sadece empati yapmanızı rica ediyorum sizden. Gideceğim şimdi. Arkadaşlar bir de yani şey yani sadece video güzel olsun diye de harcamak istediğim bir meblağydı o benim. Bana dokunan bir para da değil. Hani video güzel olsun istiyorum. Sonraki videoma onun 3 katı para harcayacağım. Bu cuma gelecek videoya. Bugün video izleyeceğiz, sohbet edeceğiz, Minecraft oynayacağız. Alt F4 oynayabiliriz, Resident Evil'da devam edebiliriz. İzleyebiliriz. Bu sadece Deniz'le alakalı da değil. Hani ne olur hiç kimseyi kırmayın. Bakın sosyal medya çok geniş bir yer. Herkes herkese bir şey söyleyebiliyor. Ve herkesin söylediği bir şey birikiyor ve çok ağır oluyor. Kaan'cığım çok teşekkür ederim. Kapı çaldı, geliyorum. Paranın suyu nereden gidiyor? Video çekiyorum. Şey yapıyorum. Arkadaşlar bir tek ben kazanmıyorum. Bütün YouTuber'lar kazanıyor. YouTuber'lar kazanıyor. Ben sadece bundan keyif aldığım için böyle videolar çekmek istiyorum. Beni mutlu eden şey bu. Gözünü değiştirdim. Hala bayağıdır gözümü değiştirmiyordum. Değiştirebilirim bile. Geliyorum. Sizi satmadım. Ben sizi hiçbir zaman satmam. Ben size dedim ki gidebilir miyim arkadaşlar dedim. Siz de tabii ki gidebilirsin dediniz. Ki dün çıkmak bana gerçekten iyi geldi. Forza. Forza'm açılmıyor ya. Forza'da Microsoft hesabı hatası alıyorum. Forza'yı açamıyorum.
Bu kadar iyiyim zaten. Şu son şeydim. Mesaj gelmiş. Minecraft'a gireceğim birazdan. Lazların sunucusuna gireceğim. Bayağıdır giremiyordum. Sunucusuna gireceğim. Minecraft vakti geldi. Evet. Çakal ile eğlenceliydi. Deniz aranız eskisi gibi olur mu? Ya onu bilmiyorum ama aramız iyi şu an. Ben Deniz'i çok seviyorum. Üzülmesini de istemiyorum. Kimse üzerine gitsin de istemiyorum. Onun da beni sevdiğine inanıyorum. Çakaling. O bana Valesing diyor. Abi ne Fortnite diyorum? Fortnite 364 gün kaldı. Bekliyorsunuz değil mi 364 gün sonra? Ya. Ve sizden bir ricam daha var. Eğer Anna Deniz'e o şekilde DM attıysanız veya TikTok'ta yazdıysanız lütfen geri çekin veya silin. Kız düşünemiyorum yani o kadar fazla şey görünce ne düşünüyordur acaba? Çünkü o şekilde bir gram bile niyeti yoktu yani kızın. Ben bunu yapmak istedim. Hani ben yapmak istedim. Bu şekilde video çekmek istiyorum çünkü. Hani sadece Deniz'e hediye almak istemiyorum. Herkese hediye almak istiyorum. Ve dediğim gibi yani sadece ona değil, herhangi bir insana sosyal medya üzerinden kötü şeyler yazmayın. Bana da yazılıyor. Ben de üzülüyorum birazcık. Ama ben o kadar takan bir insan değilim biliyorsunuz. Her zaman herkese ve her şeyi alttan alabilen bir insanım zaten. Nasıl ya 50 ne oluyor? Minecraft açıldığı için kasıyorum. Şarkıyı elimle açtım diye hep o kalacak. Ve ben bunu fark etmiyorum genellikle. Ah ne hoştu. 1 TL gerçekten kazanıyorum. Ve bunu tüm YouTuber'lar kazanıyor. Random'dan mahvettim hatta. Poz ver, SS alacağım. Zaten klasik pozum hep gülmek. Ve herhangi bir şey, hani insanlar bir şey yapar ya, tepki verir. Gülerek tepki veriyorum her şeye. Hani biri kötü bir şey söylese yine gülüyorum. Üzülsem yine gülüyorum. Mutlu olsam yine gülüyorum. Gülmek güzeldir çünkü.
Video için kendime tişört bastırtıyorum. Onları da dağıtacağım. Güzel olur diye düşünüyorum. Onun mesajı geldi şimdi. Dükkana şey yap. Dükkana şu an şey yapılıyor. Girişe böyle Vales Ticaret diye bir şey bastırılıyor. Sonra Vales Ticaret şapkaları yapılıyor. Vales Ticaret kıyafetleri yapılıyor falan. Öyle. Bugün veya yarın dükkanın son alışveriş yapılır, içine alınacak şeyler. Öyle. Yani bayağı şey olacak. Minecraft'tan geçeceğim 5-10 dakika sonra. Çakal çağır tekrar. Çağırırım ya Çakal'ı yine. Sevmiş dün yayını bu arada yani sevmiş sizi. Eğlenmiş de dün. Duvara yapıştırmış hani video planlamaları. Her yanımı affettim. Ağzıma takıldı ya. Geceyi dar ettim, kendimi zindan ettim. Numara gönderiyorum. Kapını çaldı. Yok, kapım çalmadı. Bu nasıl takılıyor şimdi, biri bana öğretebilir mi? Bunu nasıl takacağım? Bu nasıl takılıyor? Böyle mi takılıyor? Şu şey buraya mı geliyor, buraya mı geliyor? Bunu bana çakal verdi. Şapka da lazım. Oğlum çocuk bana bunu hediye etti. Konserlerinde taktıymış. Böyle mi takılıyor? Ters mi taktım, düz mü taktım? Şu an tanınır mıyım? Oğlum benim var ya diril rapçi olmam lazım. Kafandan boğazına geçir. Böyle mi takılıyor? Ağzım açık mı olacak? Oğlum ben bunu takmayı hiç bilmiyorum. Kafaya takıl. Oldum böyle mi takılıyor? Gözlük takma hiçbir şey göremem. Çıkar abi, yakışmadı. Dirilci oldum oğlum. Tanınır. Of ya. Gözlük tam gözlüğü değiştireceğim. Gözlük çok bir değişiklik olmadı bu gözlükle. Ağzını kapat salak gözlük. Tamam dur. Bu gözlüğü de bilmiyorum. Bu gözlük çok bilinmiyor. Bunu takacağım. Ha. Bu gözlük kurtarır belki.
Hayır yanlış taktın. Ay ağzını kapama. Böyle mi? Takılıyor. Olmadı mı ya? Hocam bu gözlük nasıl oluyor? Neyse ne yaparsam yapayım. Neyse o bere, ya bere değil o. Yanlış yön. Zaten Emirhan da öyle demişti. Ters takıyorsun demişti.